Mi düşünmedin sen? Hiç mi düşünmedin sen ay? Naciyen böyle ağlar.
Ne?
Aman aman aman.
Naciyen böyle ağlar.
Yükselmeyelim, yükselmeyelim. Yükselme kısımlarına çalışmak lazım.
Her geçmiş olsun. Lingo lingo şişeler. Rakımı içtin sen bensiz. Çamura mı düştün kadersiz?
Dar geldi sana Ankara yok mu?
Yar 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 yar.
Manyak ya, bu kim abi? Bunu tanıyan var mı? <laughs> Çok iyi ya.
Şefim bir şey dedi, duymadım.
Bu gece son.
Biraz sonra
Bu heliden son
kez çıkıp yine M4'ü vereceğiz.
illegal
Suçluya gelip sikecek yine.
Ortam çok güzel. Çok güzel ortam valla.
Suçlu ol, iyi bak kendine. Tizler yok mu de?
Ne olur?
Anlaşılmadı.
Gözün M4'te
Bir saniye, bir saniye çocuklar, bir şey. Aşağıda 7 kişi misiniz? Ulan biz aslında 300, nasıl aşağıda 7'siniz?
Yok yok yok.
Var ya, bir an kelebek sallıyorsun.
Çağlardan çağlara yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara.
Yavaş yavaş söyler misiniz? Ben anonsu yaparken dinlerim.
Tamam.
Edim 3, 10 27, 10.99, Akabinde 10.08 efendim.
10.99, akabinde 10. Bravo.
10.04. 10.04 efendim.
Çaylak bir ricam olacak. Bir bakiyeniz yetersiz der misin?
Yetersiz bakayım.
100 metre sonra sağa dönün der misiniz? Başakşehir'in yeni
Şey der misin?
Onu yiyen kimdi?
Ne diyeyim efendim?
Yeni rota oluşturun. <laughs> Gülmekten söylüyorum.
Amirim hatta biri girmiş. Kim girmiş?
Rota yeniden oluşturuluyor.
Bilmiyorum, az önceki ses tanıdık değildi.
Oldu mu efendim?
Nasıl değil?
Mükemmel.
Başakşehir'in
Sayın Omega.
Size Porsche'da bir pist aracına 18'siniz uzaklaşıyor.
Onunu sikeyim, ne oldu? Çok kötü bir 10.50. Anam.
Arkadaşımla bana birer hamburger parası. Allah rızası için.
Birer hamburger ne için?
Allah rızası için.
Ha, ben Hristiyanım.
O ulan dur dur yapma, dur dur bekle dur.
O zaman Meryem Ana için.
Meryem Ana abi.
$1000 yeter mi?
Yeter yeter.
Tamam.
Orada yalan söylemişsin.
Değil mi, böyle değil mi?
Bakıyorum. Abicim Allah aşkına Şevik ya.
Yaz da ne anlamıyorum gerçekten ya.
Buyur abicim.
Çevik, çevik desene oğlum.
Abi Şevik diyorum işte, niye anlamıyorsun?
Ne bileyim oğlum, Şevik diyorsun.
Abi Şevik işte.
Okey. Ç de bakayım.
Ş.
Bir daha de.
Ş.
Böyle uzatarak söyle.
Çok tatlı söylemiyor mu?
Ş.
Ha.
Çanakkale'nin şeysi işte Ş.
Tamam okey.
Çikolatanın şeysi abi.
Evet. Çok tatlı söylüyor, evet.
<laughs>
Birisi neydi bu arada ya? Ben seni bir yerden hatırlayacağım ama.
Çok yani çok iyi bir patron sahibi. Yani gerçekten.
Teşekkür ederim abi.
Ferman.
Ha buldum arabayı, yemin ederim bırakmışlar buraya ya.
Bunda da kasiyer sen soymamışsın.
Ferman yine
Yok vallahi.
Senin
Kaldır ellerini.
Fazıl bana mı seslendin?
Şey efendim, bir şey sorabilir miyim?
Cins cins insanlar yüzünden uğraşıyoruz ya.
Kıdemli memurla memur arasında bir maaş farkı var mıydı?
Oğuz torpidoyu kontrol etsene.
Henüz yok işte o.
Olumlu şef ayarlar onu bir ara.
Ben gideceğim.
Nereye gideceksin?
Gel birlikte gidelim.
Şablon kartı, <laughs> maymuncuk.
Lan oğlum adam bırak, adam bırak.
Memur kaçırıyor, memur kaçırıyor.
Abi biz böyle gidelim, kapıya geçelim.
Lan gel şuraya, gel şuraya, salak mısın? Kaykay ne?
Lan yetişmez mi? Neyse hızlı kaçsın.
Buraya buraya gezen sütüktür.
Değildir.
Adam dediğin adam gibi yerinde oturur.
Yok çok yanlış
Erkek mi kalmış bu devirde?
Var.
En kızdığım şey erkeklerin saç uzatmaları, küpe takmaları.
Allah Allah.
Adam gibi adam yok ki.
Feridun sana laf geliyor burada ha.
Gelsin abi. Geleceksen acilen gelsin. Gelsin.
Niye uzatır takar? Niye takması
Karı gibi götlerine dar pantolonları giyiyorlar.
Allah.
Saçları uzatıyorlar. Karı mı erkek mi belli değil.
Fatih Sultan Mehmet'e de salladı bak buradan.
Sen Fatih Sultan Mehmet misin? Nereyi fethettin?
Dar pantolon mu giyiyormuş abi?
Nereyi fethettim? Los Santos'un sefiriyim ben.
Ne yarağın başını fethettin.
Ayıp ayıp.
Herkes de kendini bir bok sanıyor.
Ya ben doğru haber yaptığım zaman sıkıntıya girerler.
Ya ben arkamda sizin olduğunuzu söyledim. Herhalde artık yardımcı olurlar, değil mi?
Olurlar tabii, olmazlarsa sıkıntılı yani. Olurlar, olurlar.
Ben artık size rahatlıkla sırtımı yaslayabilirim, doğru mu?
<laughs> Doğru doğru. Mikrofon da yakıştı elinize.
Merhaba, Business'ten ben Ahsen Kaynar. Bugünkü röportajımızda Şaban Çevik'le konuşacağız. Merhaba Şaban Bey.
Merhaba sevgili Business takipçileri. Bugün bakalım yeni personelimiz Ahsen'le sahadayız ve olayları...
Nerede bu stüdyo ya?
Yapmayacağım, yapmayacağım. <laughs> Ah benim işim bitti. Tamam.
Şaban Bey, bir şey rica edebilir miyim?
Efendim.
Çıkabilirsiniz, sorun yok.
Tabii çıkayım.
Şu kopçayı takar mısınız rica etsem? Yetişemedim.
Kopça tabii.
Yavaşça ne olur.
Çalışmaya dört göz ediyorsunuz.
Ben 7/24 yani yeter ki haber olsun.
Abi ne oluyorsa olsun anladım, onu yaparım. Neyse. Bir telefona bakıyorum. <laughs> Yapamıyorum abi, yapamıyorum, başaramıyorum. <laughs>
Gel gel gel, sola doğru, sola doğru. Çıkış yaptık.
Ay. Koşun ambulansa doğru.
Hazırım, bekliyorum sizden komut.
Allah kahretsin ya.
Bu kadar salak bir eyle görmedim ben.
Kim o?
Bizim Naci yine kaçmış komiserim herhalde.
Naci diyorsun.
Evet.
Yarrağı yedik. Yarrağı yedik. Alırız.
Okey. Bizim tahminimiz de oydu zaten. O zaman tamam.
Teşekkürler abiciğim.
Tamam. Arama kararı oluşturalım.
Rica ederim komiserim.
Hayır. Kod 7'yim şu an.
Merkez Bankası 48 saatlik.
Ben de şu
Kim oluşturuyor? Sen oluştur.
Ben
keleşi koyayım da bugün yoruldum.
Sen onu koy. <laughs> Sen onu koy.
10.
Bana da verebilirsiniz, ben taşırım.
Ile mesela bilmeden etmeden aldığınız kararlar nedeniyle bana Merkez Bankası muamelesi yapıyorsunuz.
Aha. Hüsnü cezasını kes yolla.
Bu mu?
Evet.
Baya iyi LSP'de.
Evet böyle.
Gerçekten çok gerizekalı bir LSP'niz varmış.
Sen dinlemezsen böyle olur.
Hakkınızda dava açacağım, onu söyleyeyim.
Açsın. Hakaret de ekle ekstra olarak Hüsnü.
Okey, hakaret edeceksiniz. Hepinizin anasını avradını sikeyim, bunu da böyle yazarsınız.
Tamam, bir tane daha ekliyorsun. 2x yapıyorsun hakarete.
O zaman hepinizin bir daha anasını avradını sikeyim.
Tamam, 3 yap. Devam et.
Orospu çocukları sizi. 4 yap, 4 yap, 4 yap.
4 yap.
Amınıza koyayım hepinizin. Orospu evlatları sizi.
Tamam, 5 oldu.
5 yap, 5 yap, 5 yapalım.
Ne anlamadım.
Yaz bana, gideceğim ben ya.
Var mı daha?
Yok. Şahsen size küfür edeyim. Orospu çocuğusun. Onu da eklersin.
Tamam.
6 oldu.
6 oldu.
Evet. Hüsnü sen de büyük orospu çocuğusun. 7 yap. Bana Yapmadığım cezadan dolayı bana Merkez Bankası ceza yazıyorsunuz ya, tebrik ederim size.
Başka var mı?
Gerçekten tebrik ederim. Mükemmel bir LSP'disiniz. Bu